Siber güvenlik günümüzün dijitalleşen günümüzde çağımızda en kritik konulardan bir tanesini oluşturuyor. Gençlerimizin hem siber dijital içeriğe karşı donanımlı hem de aynı zamanda siber güvenliğe karşı da farkındalığını artırarak yetiştirmek bizim en önemli önceliklerimizden bir tanesi.
Geleceğin siber muhafızları, yazılımcıları bu lisede yetişiyor.
Burayı tercih ederkenki motivasyonum ileride kendi istediğim işi yapabilecek olmam ve ileride siber güvenlik uzmanı olmak istiyorum.
Ben büyüyünce siber güvenlikle ilgilenmek istiyorum. Siber güvenlik olmasa bile yazılımın herhangi bir dalında çalışmayı umuyorum. Küçüklüğümden beri ilgim var.
Dijitalleşen yeni dünyada siber güvenlik gün geçtikçe önemini artırıyor. Bu bağlamda çağı yakalayan Milli Eğitim Bakanlığı siber güvenlik alanında nitelikli insan gücü yetiştirmeyi amaçlıyor.
Siber güvenlikle ilgili İstanbul'da yeni bir adım attık ve Teknopark İstanbul'un içerisinde Teknopark İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde ilk kez siber güvenlik alanında gençlerin eğitim aldığı bir okulumuzu ülkemize kazandırdık. Buradaki gençlerimiz, çok yüksek akademik başarıya sahip olan gençlerimiz, çok yüksek puanlı gençlerimiz burada eğitim almakta, gerçek ortamda sektörle birlikte siber güvenlik alanında kendilerini geliştirebilme imkanına sahip olmaktalar.
Bir sürü mühendisin yanında eğitim görmek ve Türkiye'nin sanayi teknolojisinin kalbinde olmak bence kaçırılmayacak bir fırsattı. Ve ben de bu fırsatı değerlendirmek istedim.
Dijitalleşen yeni dünyaya ayak uyduran nesilleri desteklemek adına Teknopark İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi açıldı. Türkiye'de bir ilk olan Teknopark İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile gençler izlenen ve gıpta edilen olacak.